Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Yanımda Kukuli'yi yine alaraktan çift hesaplaşmaya iki tane birden atıcıyla gireceğiz arkadaşlar. Bakalım neler başımıza gelecek. Çok ilginç enstantrik şeyler olacağını düşünüyorum. İki tane atıcı da neyin nesi dediğinizi duyar gibiyim ama yani diğer böyle komplarla falan girince çift hesaplaşmalarda olan şeyleri geçenki videolarda görmüşsünüzdür. Çok yargı dağıtıyorduk yani. Haksız rekabet gibi oluyordu. Şimdi böyle deneyeceğiz, bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi böyle bir deneyelim. Altın Mike da yalnız şekil ya. Bu double jump olayı arkadaşlar çok zorlaşmış, farkında mısınız artık? Sen öldün kanka. Geçmiş olsun. Aa, niye boy? Yine aldık oğlum ortayı. Bu ne ya? Bir de yedi yüz kupalarda falan giriyoruz maça. Hayır ya. Lanet men. Lan yakalasaydı ölüyordu. Ölüyordu, ölüyordu. Öyle yazıyordu ama ölmedi tabii. Ya hayırdır oğlum, orada siz ne kasıyorsunuz ya? Kardeşim ne kasıyorsunuz orada? Ama bunları çok pis patlatacağım ya. Şunu var ya. Şunu var öyle bir öldüreceğim ki. Neyi amaçlıyor anlamadım ya. Vallahi neyi amaçladığını çözemedim ya şu brokların. Ama ölecekler yani, onu biliyorum. Şurada bir tane mayın vardı da. Ya boy, ne oldu lan? Dislike'ı yiyeceksiniz şimdi. Ben az bekleyin. Dislike lan. Woohoo, boom. Ya oğlum nasıl ya? Kukuli nasıl öldü orada? Emzi öldü galiba. Neyse tamam. Yine yedi yüz üzerindeyiz arkadaşlar. Devam. İlk maçtan bence iyi bir galibiyet aldık. Birinci de olabilirdik. Olmadı ama neyse, yapacak bir şey yok. İkinci maçta oluruz. İnş bakalım. İkinci maçta olacağız diye düşünüyorum. Yine bence ortaya gidelim moruk. Hadi hop bum. Vallahi bum. Vallahi bum. Vallahi bum. Vallahi bum. Oo! Oha. Oğlum ben neyim ya? <laughs> Aga be. Ulan yazık lan çocuklara. Son anda yakaladım var ya. Efsane yakaladım diyenler. Şu an like atmayı unutmasınlar. Double jump yapılmıyor abi artık. Maalesef harbiden yapılmıyor bu arada ya. Çok iyisin kral, çok iyisin kral, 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 kral. Woohoo! Güzel. Şöyle sinirli atalım. Millet gelin bakayım millet. Var mı içeride adam lan? Allah Allah. Hayırdır lan? İçeride adam mı var yoksa? Vallahi var ya, ultiyle bombalarım onu ha. Ulti bombardımanı tutarım onu. Yani evet, dört takım var hala bizle beraber. Ve millet nerede belli değil ya. Arkadaşlar çıkın vallahi bak, ben sinirli bir adam dayanamıyorum, hemen maç bitsin istiyorum. Ya birazcık aslında safe oynasa. Oha oha. Hop hayır ya. Of of of. Birazcık safe oynasak arkadaşlar bence ee, şey olabiliriz. Yapma lan, çocuğa vurma lan. Çocuğa vurma oğlum, dur bekle. Hop yedi bir tane öldü, geçmiş olsun.
Güzeldi kral, güzeldi. Yeah boy. Evet, birinci olduk arkadaşlar, farkındaysanız. Fark etmiyor yani, tek hesa- e, çift hesaplaşmada Kukuli ile her türlü yargıyız yani, anladın mı? Her türlü yargıyız, neden yargıyız bilmiyorum. Devam. Fazla yargı dağıtmaya çalışınca arkadaşlar böyle oluyor. Birazcık safe oynayalım. Yoksa bak birinciydik ya, yüzde yüz birinciydik. Fazla şey yapmasaydık, rushlamasaydık millete. yüzde yüz birinci olacağımız maçı üçüncü olduk. Yani böyle bir hakkaniyet var mı hocam ya? Vallahi ayıptır be. Yakaladım seni kral. Yakaladım yakaladım. Hiç, hiç, sağ ol kendine. Hayır hayır hayır. Al onu al onu al onu. Tamam al onu al onu. Al senin olsun bak. Nice life. Tamam güzel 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 güzel. Üçüncüyüz şu an. En kötü üçüncüyüz. Demin üçüncü olduk, sinirlendim. Şimdi birinci olacağım. Al onu kanka. Çok fazla rushlıyoruz ya. Birazcık safe oynasak aslında çok tatlı olacak da. Neyse. Yine rushlıyoruz arkadaşlar. Bizi akıllanmıyoruz galiba ya. Hop. Hayır ya. Oğlum ayıptır lan. Öldün kral. Geçmiş olsun. Boom. Hop boom. Buradan birinciliği vermeyiz herhalde. Allah belanı vermesin. Aa o da öldü. Ben de öldüm. Tamam olsun, güzeldi. Özeldi güzeldi. Yani orada pusmuş beni kilitledi ya. O ayıptır lan. Dynamite. Ya ayıptır ya. Ama giderek nasıl kitlemesine rağmen öldürdüm onu. Son bir dokunuş yaptım. Ejder'in öpücüğü hareketi o arkadaşlar bu arada. Bilmeyenleriniz varsa Ejder'in öpücüğü hareketi. O güzeldi. Sen gittin kanka. Ejder'in öpücüğü hareketi iki. Baba hop bak gördün mü baba? Aa, hop babalar gibi. Ejder'in öpücüğü. Devam. Tactical'ları, tactical technical'ları yaptığımıza göre ikinci maçtan devam edebiliriz. Şuraya alacağım da. Orada da var. Onu da o alır. Tamam okey. Şimdi arkadaşlar ben içeriye pusu atacağım. İçeriye pusudayım. İçeriye pusudayım. İçeriye pusudayım. Hop bum. Vallahi hepsi gitti. Oo. Oo. İçeriye pusudayım, korkmuyorum. Arkadaşlar on tanemiz var. Birazcık saygılı olun ya. Vallahi bak bir vursam öleceksiniz ha. Şşş. Bak öleceksin ha. Mortis'e bak Mortis'e. Gel lan hadi al lan bizi.
Mortis. Oğlum hayatımda Mortis kovalamadım iki atıcıyla ya. İki atıcıyla Mortis kaçıyor bizden hocam ya. İki atıcı. Mortis kaçırıyoruz hocam. Mortis korkuyor lan bizden. Oğlum ortaya kimse girmemiş mi ya korkudan? Anlamadım ki hocam ya. Vay be. Bunu bir daha keseyim ya. Bunu kese kese bir hal ettim ama bir daha keseceğim. O iyi izle. Ay hocam be. Ya neler neler ya. Atla lan üzerime, dislike mı? Oğlum. Allah Allah. Dislike lan sana. Dislike oğlum, dislike. Dislike. Şimdi ortaya birisi var mı hocam? Beni öldüreni ben de öldürürüm. Oo, oo, oo. Ay bom. Ay bom. <laughs> Çok iyi ya. Hop bom. Hop bom. Hop bom. Makoko devam. Peki arkadaşlar bakalım, umarım bu maç daha zorlu bir maç olur efendim. Şimdi arkadaşlar taktiğimiz belli zaten bizim. Hiç sıkıntımız yok bu konuda. Ya oğlum bir gidin ya. Vallahi bir gidin ya. Oo beni öldürdü Keko. Keko sen de öldün Keko Tra. Kekota. Evet güzel. Kukuli her şeyi alma. Kukuli ayıptır ya bu arada. Gerçekten ayıp be birader. Hepsini aldın lan. Bize ne kaldı oğlum ya? Bize ne kaldı Kukuli? Neyse arkadaşlar en azından onlara böyle e, Mokoko yaptık orada. Mokikoko. Şuraya doğru gidebiliriz hocam bence. O iyi izle. O bum. Olmadı lan. O neymiş lan öyle? Manyak mısın? Hayır hayır ölme ölme ölme. Dur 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 dur. Ay hocam hocam hocam. Gitme oğlum, dur bekle, öleceğiz. Öleceğiz. Kimse yok mu oğlum? Nerede bu demin bizi öl e, Edgar zıpladı öyle. Hayır ya, bu çok kötü oldu işte. Evet bunları alabilir miyiz? Şimdi bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Şimdi bakacağız. Aynen aynen at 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 hiç affetme. At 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 atmaya devam et. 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 Güzel tamam okey. Kaç, kaçırttı blackboard yaptı adam. O düştü. Güzel. Üüüü, sinirlendim. Evet her zaman olduğu gibi yine Koda Usta ekranında bölümü tamamlıyorum arkadaşlar. Daha çok böyle Brawl Stars bölümü içinde videoyu like atmayı kesinlikle unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.